Kendinize bir iyilik yapın.
Yine böyle.
Murat gel. Şu tarafa geçeyim, sola.
Faruk Başkanım.
Dur.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Canlıda mıyız?
Canlı şey yok. Kamerayı sonra YouTube'a atacağım.
Tamam. Güzel.
Şey, gel gel yanıma gel yanıma.
Geldim.
Şimdi ben konuşmanın başında neden bir metre diye biraz açıkladım. Sen de bir açıklarsan iyi olur.
Neden bir metre? İstanbul içerisindeki hız limit sınırları elliye düşürülüyor. elliye düşürüldüğü için de yol daraltmalarına gidildi. Bununla da ilgili bizim e, mesafemiz bir metrenin altına çekilmeye çalışıyor. Biz en azından bir metre diyoruz. En azından bir metre olsun. Aslında e, şehir içi yollarda e, elli kilometrenin üstündeki hız limiti olan yerlerde bir buçuk metre, şehir dışı da dahil olmak üzere. Ama bu hız sınırı düşürüldüğü için bizim de metremiz aşağı çekilmeye çalışılıyor. Bu yüzden ısrarla bir metre, bir metrenin altına inmeyeceğiz diyoruz. Bizim de derdimiz bu. Gerçi kazalara baktığımız zaman genelde kazaların yüzde doksan dokuzu hep arkadan çarpma. Daha önceki yandan çarpan kimse yok.
Yani yandan çarpan kimse yok zaten. Genelde arkadan çarpıyorlar.
Ya hiç olmazsa en azından bir metre diyoruz.
Evet.
Diyeceklerim bu kadar. Etkinliğimizin amacı bu. Daha önceki etkinliğimiz zaten gördüğünüz gibi bizi fark edin etkinliğiydi. Farklı etkinlikler de daha olacak, devam edecek. Ama bunun yanında yapabileceğimiz yasal boyuttaki çalışmaları bu kış kısmet olursa tüm Bisikletler Meclisi olarak altyapısını oluşturup ilgili mercilere e, gerekli yaptırımlar üzerinde çalışmalara devam edeceğiz.
Evet. Şimdi bu mecliste en son aldığımız bir karar vardı. İşte toplu taşıma, esnaflar odalarına, belediyeye ulaşmak gibi.
Evet.
Biraz bunları da açar mısın?
Bunu, bununla ilgili şöyle yapacağız. Mümkün olduğu mertebe her grup ilk başta kendi bölgesindeki e, Bisikletler Meclisi olarak yaptıracağımız stickerlar ile gerek taksiciler odası, gerek esnaf sanatkarları odası, gerek kamyonetçiler derneğini ziyaretlerde bulunup onlarla sohbet eşliğinde e, tamam, tamam, bu arada arkadan şikayet.
Biraz hızlan hızlan. Tamam. Evet. Yani bu sene, bu kış, evet bu kış dolu dolu geçecek gibi.
Kendimizi sevdirmeye çalışacağız. Evet, kesinlikle, kesinlikle fark var.
İnşallah seneye yazın daha iyi bir bisiklet hayatı olacak.
İnşallah planımız, hedefimiz bu.
Evet. Şimdi burada önemli olan
Sağdan döneceğiz.
ha, onuncu yıla, onuncu yıl.
onuncu yıla döneceğiz.
Aynen ilk sağ.
İleriden sağdan döneceğiz.
Şimdi burada tabii bisikleti trafiğin içine sokmak istiyoruz.
Evet.
Bunu da saygı çerçevesinde yapmak istiyoruz.
Evet. Kesinlikle.
Biz, biz şoförlere saygılıyız. Şoförler de bize saygı duysun istiyoruz.
Aynen katılıyorum.
Yani aynadan bakmadan dönmesinler, aynaya bakmadan kapıları açmasınlar.
Derdimiz bu. Evet. Bunlar bizim için hayati önem taşıyan hususlar.
İşte evet, bu iki teker önemli, çok önemli. Çünkü iki teker olmazsa trafik sıkışacak. Şu anda burada herhalde beş yüz kişi var. Bu beş yüz kişinin nereden baksan iki yüzün arabası vardır.
Kesinlikle canım.
Şu anda yoldan iki yüz tane araba çektik.
Yani bisiklet kullananları sadece bisiklet kullanıyor diye değerlendirmesin yani sürücü arkadaşlar. Bizlerin de arabaları var.
Evet.
Ama ticari olarak kullanıyoruz ama hususi şahsi olarak kullanıyoruz.
Evet.
Hepimizin arabası var.
Ben şahsen yirmi iki sene aralıksız araba kullandım. dört yıldır araba kullanmıyorum. Çok daha rahatım, çok daha mutluyum.
İnşallah o pozisyona ben de gelirim Faruk Başkan. <laughs> Artık şu araba da kurtulurum.
Evet. Hüseyin abinin yanına gidiyorum. Evet Hüseyin abi.
Merhaba Faruk'cum.
Sen bir şeyler söylemek ister misin?
Tabii ki söylemek isterim. Bir kere bu turu gerçekleştiren bütün emeği geçen arkadaşlara hepsine teşekkür ediyorum. Çok önemli bu tarz turlar, e, bisikletteki farkındalığı sürekli gündemde tutmak için. Ama şunu ben rica ediyorum. E, şu anda bu tarafta yapıldı. Biliyorsunuz İstanbul'un Anadolu yakasında bu kültür daha çok oturmuş durumda. Avrupa yakasının daha fazla bu tarz etkinliklere ihtiyacı var. Bunu daha önce de söylemiştim. Sağ olsunlar e, duyarlı olup bu tarafa yaptılar bu turu. Ama bundan sonra Avrupa yakasında bu tarz turların daha fazla olmasını istiyorum ki buradaki araç sürücüleri özellikle bisiklete karşı daha duyarlı olmaları konusunda bu çok çok önemli. Ee, yine de oldukça yüksek bir katılım var. Havanın yağışlı olmasına rağmen bütün katılan arkadaşlara ve emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bisikletle ilgili çok daha güzel şeyler olacak. Bu yolda herkesi birlikte davranmaya, destek vermeye davet ediyorum. Teşekkür ederim. Keyifli turlar.
Biz de teşekkür ediyoruz. Şimdi hava yağmurlu dedi Hüseyin abi. Şu anda hava güneşli ama sabah yağmur, yağmurluydu. Yeni yeni açmaya başladı. Videoyu buradan bakanlar nerede yağmur demesin.
Evet, aynen öyle. Sabahtı o yağmur, şimdi on numara tam bisiklet havası var.
Evet.
Herhalde gelmeyenler pişmanlık duyacaktır eminim.
<laughs> Pişman oldular onlar çoktan abi.
Eyvallah.